İyi misin? Versin anne, dur. Ah.
Ala İ İ İ.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Ee, ben çok iyiyim, şükürler olsun. Irmak'a gelince e, salı gününden beri biraz burnu akıyor. Nezle gibi, bilmiyorum. Hastalığa geçiş döneminde mi? İnşallah ilerletmez yani, korkuyorum ondan da. Ama yani şu an ne tam hasta ne de tam hasta değil yani, böyle bir değişik bir durumda. Aslında çok dikkat ettim soğuklar başladığından. Bayağı soğuklar başladı bu arada, kazaklara geçiş yaptık yani. Yelek de giydirdim, kalın da giydirdim, ayağını da sıkı tuttum ama yine de Irmak bir şekilde bu mevsim geçişlerini kapıyor yani, soğuğu, hasta oluyor bir şekilde yani. Bugün günlerden Perşembe, e, herhangi bir planımız yok dışarıya çıkmakla ilgili yani, bilmiyorum, belki parka götürürüm. Hava biraz daha iyi diğer günlere göre yani, son neredeyse bir haftadır çok soğuktu hava. Bugün biraz daha iyi ama yine de kazaklarlayız dediğim gibi.
Bakım ve onarım hizmetiyle yirmi beş yıllık tecrübe ve güven esnafımızın yanında Ve yakınında.
Bir. Şimdi turuncu.
Uslu Çelik Otomatik Kepenk Sistemleri.
Bakalım turuncu. Bu mu turuncu?
usluçelik nokta com nokta tr.
Evet.
İster ailenizle bol aktiviteli bir tatil köyünde, ister sevdiğinizle romantik ıssız bir koyda, ister dostlarınızla zeytin toplama, bağ motorlarıyla renklendirilmiş bir köy evinde, bu yazın tadını çıkarmak için hepsi Martı Otellerinde, Martı nokta com nokta tr'de.
Oldu. Ha, olmadı mı? Dur düzeltelim. Al bir daha koy. Buraya.
Hemen arayın sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi sekiz yirmi sekiz seksen sekiz.
Turuncu. Ay! Burası.
Uslu Çelik Otomatik Kepenk Sistemleri tüm müşterilerimize hayırlı işler diler.
Mavi. Al kendin çıkart maviyi.
uslu çelik nokta com nokta tr.
Olmadı mı anne? Dur düzeltelim. Al bakalım. Burası. Çıkart, sen çıkart.
Öğle yemeğimiz de hazır. Bol peynirli patates böreği yaptım. Daha önce de söylemiştim, Irmak peynir yemeyi sevmiyor. Birçok peynir denedim ama e, bu ara hiçbirini yemek istemiyor. O yüzden böyle ben de dediğim gibi geçen de söylemiştim. İkinci öğünlerinde böyle yaptığım şeylerin içine katıp veriyorum. Bugün de patates böreği yaptım. E, yanına da kavun koydum. Hava çok güzel. O yüzden şimdi parka gidiyoruz.
Allah. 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 Coba.
O girmez, o büyük anneciğim.
Good.
O büyük. Girmez o. O çok büyük. Getir bak, onu böyle sokalım. At içine. Aferin. Tamam. Şimdi başka koy.
Bu
Tamam, onu at. Tamam.
Da.
O ne? Altıgen.
Ne?
Orası bence doğru değildi.
Kapat.
Kopartmayayım, çıkartayım. Getir. Kopart değil, çıkart oluyor. Heh.
Gade.
Altıgen.
Akadan.
Hı hı.
Bu ne?
O da altıgen.
Akakan. Bu ne?
O ne?
Kare.
Hangisi?
Kare.
Hangisi? Üçgen.
O. Kar. Ka. O. Do. Le.
Evet, daire. Yanlış, orası değil bence.
Do ne?
Aferin.
Bu ne?
Kare.
Kare. Kare.
Aferin.
Kare.
Evet.
Kare.
Aferin.
İki. İki.
Üç.
Bir, dört, altı, dört,
Üç. Beş. Yedi. Sekiz.
dört, an, iki, dört, beş, altı, yedi, dokuz, beş, altı, yedi, dört.
On. Aferin benim kızıma, maşallah ya. Irmak, al ata mandalina yedir kızım. Ye de ye.
At, at, at.
Yemiyor mu? Sen ye o zaman. Boş ver, yemiyormuş. E yedir tamam.
B, C, D, Goes.
Gözden yemek yenmez.
Um.
<laughs> Ne yapıyorsun?
O, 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 O,
<laughs> Ben akşam yemeğini hazırlamaya başladım şimdi.
I, Up,
Efendim bebeğim. Hav hav mısın sen? Hav hav mı oldun kızım sen?
Bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, beş, altı, yedi, sekiz, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Şimdi dışarıdan geldik. Ee, bir iki bir şey aldık. Daha önce de bir iki bir şey almıştım. Hepsini toplayıp bir tane alışveriş videosu yapmak istiyorum. Öyle daha güzel oluyor. Ee, şimdi Irmak'ın pijamalarını alacağım. Onları giydireceğim. Uykusu geldi çünkü.
Bye.
Bye bye.